Merhaba, ben Bedirhan. Bu videomda sizlere Dictation nokta i o sitesini tanıtacağım. Bu site aynı telefonlarımızda olduğu gibi konuştuğumuzda söylediğimiz kelimeleri algılayarak yazıya çevirebiliyor. Ve ayrıca bunu T X T formatında bilgisayarımıza kaydedebiliyoruz. Aşağıda linkini de bulabileceğiniz Dictation sitesine girdiğimizde böyle bir sayfayla karşılaşıyoruz. Burada bir takım açıklamalar mevcut. Hemen altında birkaç tane buton bulunuyor ve onun da altında dil kısmı var. Buradan konuştuğumuz dili seçmeliyiz ve ardından Start Dictation butonuna basarak gerekli mikrofon iznini verdikten sonra konuşmaya başlayabiliriz. Merhabalar, ben Bedirhan. Bu videomda sizlere konuşma tanıma sistemi olan bir web sitesi tanıtacağım. Evet, gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde konuştuğumu, söylediğimi yazıya çevirebildi. Şöyle bir sorun var ama hani sorun olarak nitelendirebilir miyiz bilmiyorum. Noktalama işaretlerini koymuyor. Bunu dilersek kendi text box'ında düzenleyebiliyoruz. Veya Save butonuna basıp T X T formatında kaydedip o dosyayı açıp da düzenleyebiliyoruz. Buradan Save butonuna bastığımızda tekrar otomatik olarak Start Dictation butonuna da basıyor ve konuşmamızı biz kaydederken de algılamaya devam ediyor. Bu da e, bir sorundur, küçük de olsa. Save butonuna basıyorum. Gördüğünüz gibi Stop Listening geldi ve arka tarafta da söylediğimi yazıya çevirmeye çalıştığında görebiliyoruz. Bu şekilde T X T formatında kaydedip bunu istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bu videomda bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenip paylaşmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.